Şimdi kalenin ağzındasın hamburgerin sonu. İşte bu. Sen bitti demeden bitemezdi zaten. İşte bu asla tabakta kalmayacak Tat Burger Sos.
İşte bu tat, işte bu tat.
Galatasaray'a geçiş yapıyoruz şimdi. Galatasaray'da da iki gitme ihtimali, bir de bonservisi ile alınma ihtimali olan 3 tane oyuncudan bahsedeceğiz. Birisi Nelsson, diğeri de Sacha Boey. Fabrizio Romano hafta içerisinde bir tweet attı. Galatasaraylı yöneticilerin İngiltere'de olduğu, Londra'da olduğuna dair ve Premier Lig kulüplerinin Nelsson ve Sacha Boey'e en az Galatasaray'ın da her bir oyuncu için en az 25'er milyon euro talep ettiği yönünde bir haberi vardı. Bir tarafta da Icardi'nin Paris Saint-Germain'le bonservisinin alınma ile ilgili olarak da haberler sürekli devam ediyor tabii ki. Hala o konu netleşmiş değil. İstersen bunu konuşalım. Önce Icardi ile ilgili bir yorum yapalım mı?
Icardi ile mi başlıyoruz?
Icardi ile başlayalım mı?
Bence sona bırakın çünkü ben Icardi ile ilgili konuşurken ne bileyim böyle işte Picasso'nun resim sanatından, Jimi Hendrix'in gitarcılığından, yani çok sanatsal faaliyetleri değerlendireceğiz.
Sonra mı?
O yüzden onu böyle hele Arjantin gol sanatı çok başka yani.
Tamam, peki. Doğru.
Kitap yazılır üzerine.
O zaman şunu sorayım. Elinde bir...
Sacha Boey ile başlayalım.
Tamam.
Oyuncunun da büyük başarısı ve Okan Buruk'un da büyük başarısı. Haziran 2022'deki bonservis değerine üzerine artı 10 milyon eklediler beraber. Sacha Boey performansıyla, o performansıyla ona karşı ön yargılı davranmayan, en başta kadroyu almadığı oyuncuyu banko 11 oyuncusu yapan, Lig 1'in en iyi sağ beklerinden biri olan Dubois yerine gözü kapalı oynatan ve her hafta karşılığını veren, karşılıklı etkileşimde hem Galatasaray'a kupa kazandıran, %99.9 oranda şampiyon olmasını sağlayan, yani şimdi tam resmen olmadı o yüzden söylüyorum. Yoksa Sacha Boey olmasa da olabilir miydi? Olabilirdi ama Sacha Boey işi çok kolaylaştırdı. Çok çok kolaylaştırdı.
Evet.
Rashica da Sacha Boey'in üzerine 2 milyon da Rashica'nın performansı ekletti, onu da söyleyeyim.
Doğru.
Yani bayağı bir artı 10 milyonluk bir kazancı var. Euro, milyon euro. Yazayım da lira değil yani maalesef. Lira keşke daha iyi olsa. Aynısı Nelsson için de geçerli. Nelsson zaten Galatasaray aldığı zaman çok iyi bir yatırım transferiydi. O geldiği zaman çok bonservis parası, abicim bir dur ya, yatırım ya. İskandinav stoper alıyorsun, Danimarkalı. Ya her yerden Danimarkalı stoper çıkıyor kardeşim. Milan'da, KS'i, Premier Lig'de bir sürü işte Brentford'dakiler. Her yerde iyi bir stoper çıkıyor. Crystal Palace'ın abi ne kadar iyi Danimarkalı stoper. Demek ki bu Danimarkalı stoper artık çok iyi bir şey ve pahalı. Mesela İtalyan restoranında makarna daha pahalı. Hani kardeşim bizim mahalledeki erişte de aynı. Evet ben o erişteyi tercih ederim o parayı vermektense. Ama Danimarkalı stoperse o parayı vereceksin. Çünkü sonra da bu paraya satabiliyorsun. İtalya'da İtalyan yemeği değil, Türkiye'deki İtalyan yemeği çok pahalı.
Danilo şefe sor işini nasıl biliyor? Helal olsun. Çok <laughs> takdir ediyorum onu gerçekten. İş bilen İtalyan yani. Nelsson'da da sen bu seneki performansla 5 ekledin, 6 ekledin. Nelsson bu sene süper oynamasa da sıradan oynasa da sen yine aldığın fiyattan karlı satacaktın. Şimdi Galatasaray cephesi diyor ki bir dakika baba, ben zaten bu oyuncuyu aldığım fiyattan fazlaya satacağım. E zaten ben bu oyuncu aldıktan sonra sen bu fiyatı ertesi gün teklif etsen yine satmazdım. Bu adam bir de çok iyi oynadı bu sene. Sen maçları izlemedin mi diyor. Bana kaç puan kazandırdı. Yok öyle bir şey diyor. Onlar diyor ki ama ayağı da öyle süper değil. Kardeşim onu da sen yap. Ayağı iyi olsa ben sana 50 milyondan zaten satmam der adam. Ya da 50'den açarım kapıyı der. İyi 25. Daha da düşmesinler. Pazarlık payı işte 22 artı performans, o bonuslar var ya bir sürü.
Onlar bir yere getiriyor zaten.
Ha, kredi kartı bonusu gibi onlar hep genelde oluyor. Yani bazıları çok ekstrem oluyor da yok Şampiyonlar Ligi kazanırsa Leicester City falan. Öyle değiller işte. Bu güzel akıllıca bence olur. Ama yerine hazırsa mesela Ross'u aldın yine Ross. Ross hemen Nelsson'un yerini doldurabilecek mi? Olmayacaksa Ross'u harcadığına artı 5-6 ekleyip yenisini alman gerekiyor. Eğer 25'e Nelsson'u satıp sonra bir oyuncu aldın. Olmadı. Hay Allah ona yenisini alayım. Dur bir tane daha alayım olursa işte Gomis'ten sonraki Galatasaray santrafor krizi ve harcanan paralar problematiğine döner. Hazırda varsa al, vardır.
Ya da Fenerbahçe'nin yaptığı hatayı yapmayacaksın.
Yine.
Kim Min-jae'ye gittikten sonra oraya onu al, oraya al, oraya al, hiçbirisi.
Keşke ona girmeseydin yani o ben.
Örnek yani çarpıcı ve yakın ve son derece isabetli bir örnek olduğu için.
<laughs> Hayır ama ya o. Keşke haksız çıksaydım, mutlu olsaydım ya. Hayır
Yok, orayı açmak için değil, Nelsson örneğin için.
o mesela kıyameti kopardığım zaman Serdar diyordu ki çok iyi kar edeceğiz. Abi etmeyeceksin ya. Çünkü yerine adam alamayacağım ve bir sürü para harcayıp cep telefonu satıp bir sürü saçma sapan telefon alacaksın böyle ankesörlü falan ve kar ettiğini zannedeceksin diye etmedi Fenerbahçe hala bulsa iyi stoper alacak. Nelsson'da da Galatasaray'ın bir farkı var işte o kurumsal böyle scout devam ediyor. 13. 12. yıl 12. yılına girdiler. Dur ben evlenince kurdular. 13. yılına girdiler. Güzel yani. Oradan çıkacaktır. Ona güveniyor herhalde Erden Timur. Hani hazırda var zaten. 25. Evet. Daha da şey yapabilir ha. Ama şimdi alacak takımlar direkt mesela bir Manchester United, bir Liverpool istemeyecek ama Manchester United Liverpool'a gidebilecek mi? Oraya gidebilir diye düşünüyoruz. O yüzden biz bunu alıyoruz. Onlara satarken de biz bu kadar karla satacağız. Kim Min-jae'yi Napoli'nin aldığı fiyat. Şimdi Manchester United'ın istediği zaman Manchester United'ın istediği fiyat. Anlatabildim herhalde.
Evet.
Çok iyi örnek Kim Min-jae yani.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Sacha Boey'e gelelim. Bulunur. Vardır.
Zirvesini yaptığını düşünüyorsanız, bir dahaki sezon daha iyi olmayacağını düşünüyorsanız satabilirsiniz. Bu oyuncu zirvesini yaptı abi, bundan daha iyi olmaz diye düşünüyorsa Galatasaray teknik yönetimi, Galatasaray futbol yönetimi'ndekiler olabilir. Bulunur. Atletik, ofansif sağ bek bulunur. Okan Buruk da belli ki kimseye önyargılı değil. Yapıyor. Yaptırıyor. Hani demin girmeden buranın en Galatasaraylı siması işte Eren dedi ki abi Dubois'u oynatırız defansif. Şeyde de Bellerin'i alırız ofansif maçlarda. Ben öyle bakmıyorum. Ben mümkünse böyle Sacha Boey gibi %60 ofansif ama %40 defansif katkıyı da iyi versin. Yani dengeli olsun. Ofansif açıdan işler yapsın. Ben öyle bakıyorum. Çünkü maç içinde ne yapacaksın? Şimdi savunma yapmamız lazım. Dubois sen gir. Olmaz. O oyuncularda optimum performansı, yani alabileceğin en yüksek performansı alamazsın. Sacha Boey'de optimumu aldığın için bu bonservis fiyatını ekledin üzerine. Alışına göre çok iyi bir satış fiyatına getirdin. Ama o Nelsson'un yerini doldurmaktan daha zor. Onu da söyleyeyim. Yani scouting'de. Çünkü atletik, gelişime açık, 20'li yaşlarda alacaksın. Şimdi Nelsson ligin en iyi stoperi. Kim Min-jae ligin en iyi stoperiydi. Şimdi Nelsson ligin en iyi stoperi. Marcao ondan önce. Hareketli ortalama olarak 3 yıldır ligin en iyi stoperiydi. Aldığı cezaya rağmen gönderemedin çünkü çok kıymetli bir asetti senin için. Hem saha içinde hem de sonradan satıp yeni takım kurabilmen için. Marcao'dan o para gelmese de bir seferde Sevilla'dan bu seneki şampiyonluğa bu kadar yakın olan kadroyu hemen kuramayabilirdin. Nelsson da öyle bir oyuncu şu anda. Geçen sene Marcao'nun. Dediğim gibi yerini doldur. Bak Abdülkerim'le yerini çok iyi doldurdun. Varsa Nelsson'un yerini oynatabileceğin Türk stoper hemen al. O elindeki Kaan Ayhan'sa o sen bilirsin hocam.
Ben pek hani Kaan Ayhan değilim.
Aynısı değil. Kesinlikle aynısı değil.
Evet, evet.
Şimdi bir kere Nelsson stoper oğlu stoper. Sadece stoperde oynar. Kaan Ayhan defansif orta saha başladı. Sağ bek oldu. Üçlü de sağ stoper oldu. Dörtlü de sağ stoper oldu.
Zorunlu ihtiyaçta bir joker olarak kullanabilirsin.
Yani biraz öyle bir oyuncu oldu. Evet.
Evet, evet. Yani şimdi ben de senin aynı fikirdeyim. Yani sözlerinden anladığım kadarıyla madem eğer böyle bir fırsat varsa, yani 25 Nelsson, 25 Sacha Boey, 50 milyon euroya iki oyuncuyu mevcut durumda elimden çıkarmak doğru olur düşüncesi, değil mi? Senin çıkardığın analiz bu. Ben de aynı fikirdeyim. Neden aynı fikirdeyim? Şimdi filmi biraz geriye doğru sardığımızda Türk futbolunun takımların Avrupa'ya katılımları ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edip para artı başarıyı kovaladığı dönemle şimdiki dönem arasında ciddi bir fark var. Yani bugün Galatasaray eğer şampiyon olursa Şampiyonlar Ligi ön elemesine birinci turdan başlayacak. Yani birinci ön eleme turu, ikinci ön eleme turu, üçüncü ön eleme turu, bunların hepsini geçtiği takdirde bir de playoff. Yani 4 tane ön eleme oynuyorsun ve her seferinde de rakipler daha da güçleniyor.
Eskiden şampiyon direkt olarak katılıyordu. Direkt katılmak demek zaten artı sana aşağı yukarı 25-30, hatta son dönemde 38-40 milyon euroya yakın bir para. Bir de galip geldiğin takdirde sen toplamı orayı bir 45-50 milyon euro ile tamamlayabilirdin. Orada en azından kendine bir hedef koyabilirdin. Gruptan çıkma. Evet, yarı final, final falan filan o biraz hayal, daha da fazla hayalleşti zaten. Özellikle son yıllara baktığımızda hemen hemen hep aynı takımları görüyoruz. Arada işte 10 sene sonra Inter çıkıyor. Sonra bir bakıyorsun ki öbür taraftan City zaten bildiğimiz, Real Madrid zaten fikstür şeyi falan filan birbiriyle karşılaşmasalar belki de yine aynı takımlar final oynayacaklar. Şimdi burası bir tarafta. O yüzden konferans ligine gidiyor. İkinci, üçüncü konferans ligine. Galatasaray eğer Şampiyonlar Ligi'ne katılamadığı takdirde Avrupa Ligi'ne gidiyor. Avrupa Ligi'ndeki gelir ve başarıyı aslında biraz daha ileriye taşıma fırsatı daha kolay. Bu yüzden 50 milyon euro çok çok iyi bir para. Eğer bu yazılanlar doğru ise. Hatırlıyorum geçen sezonun transfer döneminde Marcao giderse eyvah ne yapacağız biz? Bak ne oldu? Abdülkerim şu anda ligin en iyi yerli stoperi. Nelsson'la da çok iyi bir uyum yakaladı. Ahlar vahlar derken Marcao gitti. Ne Sevilla hayrını görebildi. Ha keşke görebilseydi. Sakatlıklar etkiledi.
O sakatlıklar tabii.
Değil mi? Ne Galatasaray bu anlamda olumsuz bir şekilde. Bugün kimse Marcao olsaydı şöyle olurdu, Marcao kalsaydı demiyor.
Adını hatırlamıyorlar.
Doğru mu? Değil mi?
Yani tabii adı geçince böyle vefayla anıyorlar, üzülüyorsa ama hani Marcao geri gelsin diye hiç kimse yok.
Evet tabii. Şimdi buna neden olan ne peki? Başta squad ve iyi bir yönetim, anında fırsatları değerlendirebilme. Varsa bir fırsat. Orada scout ekibinin dışında Erdem Bey bu işi çok iyi biliyor.
Tabii.
Cenk Ergün yine aynı şekilde hakkını verelim.
Ya scout keşfeder, diğerleri ilişkileri kullanarak böyle ticari hesabı da yaparak transferi sonlandırır.
Erdem Bey'in işini aynen. Evet. Cenk Ergün önceki görev aldığı dönemde de isabetli transferlerle beraber takımın omurgasının oluşmasında çok önemli bir katkı sağlamıştır.
Tabii. Gomis, Fernando, Belhanda.
Evet, çıkartıp cebinden para verip bu transferleri yapmamıştır. Ama doğru isimler, doğru sözleşmeler, ha orası eleştirilir bilemem ama katkısı alınmış mıdır?
Ya o dönemde oyuncuları öyle ikna edebiliyordu.
Alınmıştır. Öyleydi.
Ne yapsın, niye fazla maaş versin yoksa adam?
Şampiyonluklar olmuştur. Başarı sağlanmıştır. Sonradan oyuncuların satışı da olmuştur. Bu sezonki planlamada da yine aynı şekilde. Dursun Bey, Erdem Bey, Cenk Bey bunların scout'la beraber. Demek ki iyi planlama yaparsan ki yaptıklarını görüyoruz. Eğer iyi pazarlık yaparsan ki yaptıklarını görüyoruz. Bunun karşılığında Nelsson giderse, Sacha Boey giderse ahlar vahlar değil belki de o performansların üzerine çıkabilecek performans transferleri de alınabilir. Ben de o yüzden o konuda yeşil ışık yakmış durumdayım.
Tabii ki karar Galatasaray yönetiminin ama ya gitmesi direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılsaydı şunu öngörebilirdim. Diyebilirdim ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde grup maçlarında Nelsson bugün 25 ise belki 35'e 40'a çıkar. Sacha Boey bugün 25 ise belki 30-32 bandını zorlar derdim.
O öyle, öyle.
Heh, değil mi?
Cenk Tosun fiyatını düşünelim. Everton'a giderken o Şampiyon Ligi performansına sebep oluşan fark.
Mesela aynen işte o olmadığından dolayı yine olma ihtimali var. Ama önünde bir 4 eleme var. Belki bu fırsat hani Galatasaray belki de Şampiyonlar Ligi'ne adım atacak. Hala o transfer süreci devam ediyorsa belki de diyecek ki ben Şampiyonlar Ligi'ne katıldım. Bugün 25 ise yarın 35 der. Öyle bir durumda olabilir. Diğer taraftan ben Galatasaray'ın çok fazla böyle tıpkı Beşiktaş kendine göre bir avantaja sahipse Galatasaray'da da aynı düşünceye sahibim. Böyle çok orada arayayım, burada arayayım, fanteziye gireyim, maceraya gireyim. O da olmazsa bu olur filan isabetli transferlerle beraber kadrosunun şu anki güçlü kadrosunu bir iki takviye ile daha da güçlü hale getirebileceğine inanıyorum. Mesela bir Mertens alternatifi ki Mata var kenarda ama Mata'dan faydalanamadılar. Mertens alternatifinin olması lazım. Bir Sergio Oliveira alternatifinin olması lazım. Orta sahada Torreira çok istikrarlı bir şekilde. Oranın en azından yine takımın dengesini bozmayacak, ekonomik açıdan da çok fazla hırpalamayacak bir alternatifin olması lazım.
O zaman Micho kalmalı mı?
Micho kalmalı. Yani Micho bak belki bu sezon çok fazla katkı sağlayamadı ama bu saha içerisindeki oyuncuların çok iyi performansından kaynaklı.
Bir de böyle seneye daha fazla ihtiyaç olacak.
Olabilir. Tabii tabii. Micho iyi futbolcu.
Yani en kötü ihtimalle şimdi şampiyon önemesine yenirse direkt UEFA Ligi'ne mi katılıyor?
Avrupa Ligi'ne gidiyor. Evet.
Direkt gruplara mı?
Evet.
Tamam, o zaman kesin gerek Micho. Ya Şampiyon Ligi'nde ya UEFA Ligi'nde daha geniş kadro.
Tabii o şeye de bağlı yani 3. önelme falan mesela direkt Avrupa Ligi'ne katılım sağlamış oluyor Galatasaray.
Ön eleme mi var yine Şampiyon Ligi'ne yenirse?
Tabii.
Yani Fenerbahçe gibi mi?
Yok, öncesi çok önce elenmemesi şartıyla ondan bahsediyorum.
Tamam. İnşallah bir tanesine katılır.
Evet.
Mümkünse bizim şampiyon inşallah her sene Şampiyon Ligi'ne katılır dileğim. İkinci de inşallah bir gün katılır tekrar falan da neyse. Şimdi durumda Galatasaray'ın daha geniş kadro ihtiyacı var. Bence Micho'nun evet diğerleri çok iyi. Çok doğru bir tespit seninki. Diğerleri çok iyiydi yani. Yoksa Micho gayet iyi oyuncu. Gayet işe yarar oyuncu.
Tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Ayrıca şampiyonluk yarışında da çok kritik bir gole imza attı yani.
Doğru, doğru kesinlikle.
Ve Galatasaray'ın bazen öyle oynaması gerekiyor. O şekilde. 0-0 80'den sonra defansif orta sahalığı ağır bassa da topları toplayabiliyor.
Geri dönenleri toplayıp Galatasaray'ın sürekli hücum tazelemesini sağlayan faktör. Ve orada da yıllar sonra ilk golünü attı. Ya mühim olan orada gol atmasından çok Mitcho'nun girip Galatasaray'ın hücum sürekliliğine devam etmesi. Daha önceki maçtaki gibi Mata Torreira orta ikilisiyle tam ortadan ikiye yarılıp rakibe bir sürü pozisyon vermeden o maçta Mitcho ile işi bitirebilmesi. Bence o. Yani zaten UEFA Ligi'nde o Torreira Mata orta ikilisiyle oynanmaz. Yani Okan Hoca da bunu çok iyi biliyor. Çok da iyi ders çıkardı.
Evet.
O Micho oyunu alın, oynanır. O gerçekten öyle. Yani bir de mesela şimdi Torreira yerine direkt Berkan'ı oynatıp sürekli aynı verimi alamayınca yine Berkan günah keçisi olacak. Gerek yok. Berkan, Micho beraber oynayacakları zaman falan daha bir başka bir oyunda oynayabilirsin. Başka oynaman gerekir zaten bazı rakiplere karşı. Onu söyleyeyim.
Ya hoca zaten sonuçta o dönüşümü Galatasaray'da da geçtiğimiz dönemde çalıştırdığı takımlarda da hep gösteren tutucu bir adam değil. Kendi Önder Hoca'nın da Metin Hoca'nın da ifade ettiği gibi hani kendi fikrine aşık bir teknik adam olur ya mesela o sonuçta biraz daha yapılan iyi gitmediğinde anında değiştirilebilen, bir hatayı, bir öz eleştiriyi kabul edip farklı bir...
Tabii. Elastik taktiksel açıdan esnek. Evet. Bu çok iyi bir şey. Klopp tarzı, Guardiola tarzı o açıdan. Yani mesela Klopp'a hep hala karşı pres. Yo abi, Liverpool çok uzun zamandır karşı pres falan oynamıyor. Oynayamıyor zaten de. Şampiyon olduğu sezon da sadece karşı pres oynamıyordu. Eskiden Dortmund'da bayağı 80 dakika karşı pres oynuyorlardı.
Evet, evet, evet.
Premier Lig'de herkes Bundesliga'dakine göre daha bir güçlü, daha bir hızlı.
Doğru.
O iş yemiyordu.
Tabii.
Geberiyordu takım ondan sonra. Bak Guardiola da sürekli değiştiriyor. Ya aynı futbol ideolojisiyle, anlayışıyla oynasa da taktik formasyonu sürekli değiştiriyor.
Değişikliği değiştiriyor.
Başka türlü dokunuşlar yapıyor.
Tabii.
Okan Hoca'da da o var. Kendi fikrine aşık değil.
Var.
Jorge Jesus Hoca'da da olursa, seneye kalırsa Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı daha fazla.
Tabii. Fazla.
Şenol Güneş de zaten bunun kralı var. Bu kendi fikrine aşık olmama ve maç içinde değiştirme. Son maçı da böyle kazandı. Adana deplasmanında.
Doğru, doğru. Evet.